K on ikide istediğiniz formatta sınav hazırlayıp oturma planı yapmak için neler yapmanız gerekiyor? Öncelikle ölçme değerlendirme bölümünden e, sınavlara girmeniz gerekiyor. Sınavlara girdiğiniz zaman sisteminize sizin yüklediğiniz sınavları ve e, merkezden yüklenmiş olan sınavları görebilirsiniz. Şimdi görüldüğü üzere bazı satırlarda silebilme imkanı varken bazılarında yok. Bunun anlamı bizim kendi okulumuz üzerinde tanımladığımız sınavlar bunlar. Ben bunlar üzerinde her türlü işlem yapabilirim. Silebilirim, yok edebilirim, değiştirebilirim. Fakat görüldüğü üzere şunlar merkezden gönderdiğimiz sınavlar. Lise hazırlık sınavı, onuncu sınıf sınavı, on birinci sınıf sınavı. Ee, ilk oturum, ikinci oturum olarak oturum oturum ayarladığımız sınavlar. Ee, bunlar bütün kurumlara gönderildiği için bunlara e, alt kurumlardan değişiklik yapılamaz. Biz bakın görüldüğü üzere biz her şeyimizi burada yaptık. Mesela U T T denemeleri yaptık, burada yaptık, K E T denemesini yaptık, sisteme yükledik. E, on ikinci sınıflarımızın bütün finalleri için her bir güne ayrı özel oturum planları hazırladık. Burada ayrı sınavlar yaptık, e, koyduk. Bunlar görülüyor. Şimdi lokal olarak kendi okulunuzda, e, şimdi şurada şu da olabilir. Onu da söylemiş olayım. Burada benim kullandığım yöntem K on ikinin mantığına belki ters de olabilir. O da bir ayrı bir şey. Çünkü e, sistemi daha yeni yeni öğreniyoruz. Şimdi kendiniz bir sınav tanımlayıp tanımlamanız için burada sınava isimlendirmeniz gerekiyor. Ben mesela buna on üç on dört bu senenin e, bütün finallerine bir tanımlama yapmak istesem, yani verdiğiniz isimleri mantıklı verirseniz daha sonra organizasyonu kolay olur. on üç on dört e, final finaller iki diyelim ya da ikinci dönem finaller diyelim. İkinci dönem dönem finaller olsun. Aynısını sınav no diye de vereyim. Bunlara numaralar verdim. Uygulama tarihi, ya bu şu güne vereyim ama e, ben aynı planı eğer oturduğum e, bugünden itibaren yapacaksam e, problem diye çıktı alabiliriz. Burada e, mailde de bahsettiğim gibi en önemli mesele sınava alacak sınıfların seviyesi. Eğer tanımladığınız sınava sınıf seviyesi tanımlamazsanız o sınav için oturma planı yapamazsınız. Şu an bizim tanımlayacağımız sınav sadece oturma planı yapmak için. Biz bu sınav üzerinde bir değerlendirme yapmayacağız. Bizim okul lise olduğu için biz e, şu an burada bölüm seçmeyeceğim. Bütün onları, e, çünkü bazı okullarımızda e, işte bu sayısal süre belirlenmemiş. O yüzden ben bu sınavı Bütün on birlere alanı ne olursa bütün on birlere uygulanacağını söylüyorum. Şimdi benim şurada yapmak istediğim şu sadece. Ben sistemimizde ikinci dönem finaller diye bir e, sınav tanımladım. Bu sınavı bir şeyde değerlendirmeyeceğim. Bu sınavı herhangi bir şeyde değerlendirmeyeceğim. Bu sınavı sadece oturma planı yapmak için on ve on birlere karışık oturma planı yapmak için sınav hazırlıyorum. Bu e, formu da verebiliriz. Finaller diyeyim buna da. Form ismi. Mesela ben burada e, sınav hazırlarken daha önce birinci oturum, ikinci oturum falan diye isimlendirmiştim. Tamam. Bu on on birlerin dahil olduğu bir sınav tanımladım. E, sınavın seçeneği meçeneği olmasın hiç önemli değil bunlar. Sınavın kuralı da olmasın hiç önemli, önemli değil. Ama sınavımız hazır olsun. E, sınavımıza normalde sistem üzerinde e, Türkiye sistemine göre ayarlanmış şeyler var. E, sınavlar var. Bunları seçip direkt hemen tanımlayabilirim ama bunları ben kullanmayacağım. Ben şu an kendim rastgele bir e, ders tanımlayacağım. Hatta bunun adı da finaller olsun yine. Finaller olsun. Sadece ben olması yeterli. Dersin adı finaller olsun. Ve e, bu finaller e, finaller imtihanında işte on tane soru olsun. on tane soru olsun bu şeyde. E, imtihanda. Yani kafadan yazdım bunu. Çünkü bunları da kullanmayacağım. Ama sistemin mantığında siz klasik sınav seçseniz bile bunun üzerinde, yani soruların üzerinde soruları girebiliyorsanız sisteme, onların yapıp yapılamadığına ilgili rapor alabilir. Ben onları yapmak istemiyorum şu an. Sadece fason bir imtihan hazırlayıp bu imtihan için e, hazırladığımız fason imtihan için e, şey yapmak istiyoruz. Oturma planı hazırlıyoruz. Hazırlamak istiyoruz. Şu an bakın e, burada on üç on dört ikinci dönem finaller isminde bir sınav tanımlandı. Sınavımız hazır. Şimdi bu sınav için oturma kaydı hazırlayacağız. Oturma kaydı için okulunuzun sınav yapacağınız mekanları hazır ayarlamış olmanız gerekiyor. Biz şimdi daha önce de bunları yaptığımız için M S O'da, S T S'de falan filan biz bu e, salonlarımızı önceden belirledik. Şimdi dikkat edilirse e, burada bizim okul salonlarını ben burada e, hall bir diye birden başlayıp bilmem on yedi on sekize devam eden salonlar yaptım. Hatta S T S imtihanı yaparken çevre için yapacağımız yerleri de buraya yazdık. Şimdi burada e, herhangi bir salona öğrenci koyabilmeniz için salonun kapasitesi çok önemli. Salonun ismi ve kapasitesi önemli. Şimdi bunlar bizim okul için hazır. E, tekrar hemen ben oturma kaydına dönüyorum. Oturma kaydından e, bizim Selahattin Eyyubi Koleji için yeni tanıttığım Yeni tanıttığım e, sınav için on on birleri karışık sınav oturma kaydı yapacağız. E, bunun için aynı G D S'deki gibi. G D S'den tek farkı G D S'deki sınavı biz merkezi olarak size gönderdik. Ayrı ayrı oldu. Bunda ise biz kendimiz on on birlerin karışık olacağı e, kendi okulumuzda bir sınav tanımladık. Aynı şekilde diğerlerini yapıyorsunuz. Toplu oturma kaydı e, yapmak için sınav oturma sihirbazını kullanıyoruz. E, burada e, o tarihten itibaren geçerli uygulamalarınızın listesini görüyorsunuz. Şu an yaptığımız için e, burada <clears throat> bunu görüyoruz. Devam edelim. on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta bir sınavımız var. Adet uygulamamız varmış. Onu seçtim ve ileri dedim şimdi. Ee, bu imtihanı biz sadece on on birlere tanımladığımız için bakın otomatik olarak sistem sistem iki yüz sekiz tane bu imtihana girebileceklerin olduğunu fark etti sistem. Aslında bizim o, e, Selahattin Havuz'unda şu an üç bin civarında öğrenci var. üç binden fazla öğrenci var ama e, biz bu sınava sadece on on birler girebilir dediğimiz için sistem e, otomatik olarak e, iki yüz sekiz öğrencinin buna girebileceğini gösterdi. İşimiz kolaylaştı. Şimdi e, kayıt olmayanlar bu kadar, olanlar sıfır. Buradan ekle aynısı. Burada karışık ve ayrı yapabilir. Ben karışık yapmak istiyorum. Ekle diyorum. Ekle dedim. Şimdi bütün girmesi gereken de girebilecek iki yüz sekiz kişi. Aynı şekilde bakın ondan yüz on altı kişi varmış. on birden doksan iki kişi varmış. Burada biz şunu yaptık. Size tekrar bunu göstereyim. Biz önce bütün öğrencilerimizi numaralandırdık. İki tane problem sınıf yaptık. Onu da şöyle yaptık. Göstereyim. Ee, diyelim ki hepsini seçmedik. Buradan biz hepsini seçmedik. Her sınıftan problemli öğrencileri bir bir seçtik. Mesela diyelim ki on A'dan kopya çekmeye meyilli öğrencileri aldım. Bunları şu an rastgele alıyorum sizin için ama aldım. Sonra on B'den aldık. on B'den de işte problemli öğrencileri aldık. Bunları aldık. Ve sadece bu problemli öğrencileri sadece bu problemli öğrencileri ayrıca alabilirsiniz. Mesela diyelim ben kaç öğrenci aldım şimdi hemen görülecek burada. sekiz öğrenci aldım. Ben bu özel olarak bu öğrencileri bir salona koymak istiyorum. İleri diyorum. İleri. Ee, burada tanımladığımız bütün salonlar göründü.
Ben bu öğrencilerin hepsini birden bir numaralı salona koymak istiyorum. Ee, pardon, e, bizim kendi okulumuzun bir numarasına koyacağız bunları. Hol sıfır bir. Evet, buraya koyduk. Burada otuz kişilik salon tanımlamışız. Buraya koyuyorum. Ee, hepsini buraya koyacağım. sekiz kişi zaten. Kaydet dedim. Kaydet dedim. Evet, sekiz kişi problemde olunca o salona geldi. Bir sonraki aşamada aynı işlemi yapıyorum. Kalanları, problemsiz olanları ise otomatik eleştireceğim. sekiz kişi şu an kayıt oldu. Ben kalan herkesi, kalan iki yüz kişi kaldı. Hepsini seçebilirim. Çünkü bunlar sadece on on bir. Bunlar on on bir olduğunu biliyoruz. Tanımlama yaptık. on on bir bizim öğrencimiz bunlar. Bunları aldık. Buradan da seçebilirdik. Bütün hepsini alıp kalan iki yüz kişiyi ayrı salonlara koymak istiyorum. İleri dedim. İleri dedim. Ve buradan e, her öğrenci de bir yeri sınıf değiştirsin. Her öğrenci sınıf değiştirsin. Sınıflarda da şöyle boş yer bırakabilirsiniz isterseniz. Ben kalan öğrencilere de e, kalan salonlarıma koymak istiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Kalan öğrenciyi on salona koydum. iki yüz altmış kişilik yerimiz vardı büyük ihtimalle. Evet. Ben sınıfa da boş yerde bırakmak istiyorum. Mesela diyelim ki her sınıfta üç kişi de boş kalsın. Boş yer kalsın. Ee, şu an toplam iki yüz kişiye ihtiyaç var. Ben iki yüz otuz dört kişilik salon seçtim. Aslında azaltabiliriz bunu. Şu salona gerek yok demek ki. Şu an evet, şu an olabilir. Şu an olabilir. Şu an birer kişi boş bırakabilirim. Evet. Birer kişi boş bırakabilirim her sınıfta. Ve iki yüz on bir e, yerimiz var. iki yüz kişi lazım bize. E, toplam kapasitemiz bu kadarmış. Bu kullanmayacağımız kapasiteler olarak görünüyor. Evet. Kalanları şimdi otomatik olarak karıştıracağız. Şimdi şeyi nasıl yapabilirsiniz? <clears throat> Eğer sınıfları homojen yapmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Onu da e, yine bir bir atarak yapabilirsiniz. Şimdi ben e, bunu hazırladım. Diğer kalan şeyler aynısı. Hemen mesela artık bu sınıfların oturma planlarını hemen çıkarabilirim. Attık oraya. Hatta resimli oturma planı çıkarayım salonlarımızın. E, neredeydi bizim? Finaller uygulamamız. Bitir diyorum. Finaller uygulamasını hazırladığımız bütün e, oturma planını sınıf sınıf görebileceğiz. Aynı planı eğer şube oturma planından alırsanız, şuradan alırsanız burada da ilgili şubeler hangi sınıfta oturacak bunu görmek için e, şey oluşacaktır. Hemen bakın. E, bizim planımız iniyor. Tıkladım. üç saniye içinde açılacak diyor. iki saniye, bir saniye açılıyor. Ve şimdi e, Şu sekiz öğrenci problemli öğrenciydi. İlk salona attık. Daha oraya sonra başka öğrenci on birlerde aynı şekilde yapacaktım. Mesela onlardan problemleri attım. on birlerden de buraya atıp problemli sınıf olacaktı burası. Diğerleri ise kalanları otomatik olarak yerleştirdiğimiz öğrenciler. Artık bu resimli şeyimiz hazır. Size başka bir oturum gerekiyorsa, başka bir şekilde bir ikinci bir plan gerekiyorsa tek yapmanız gereken tekrar okulunuzda sınavlar bölümüne girmek, oradan yeni bir sınav tanımlayıp ismini mantıklı şekilde verip benzer şekilde sınav tanımlamak ve onu kullanmak. Hepsi bu kadar.